RedHack soruşturması kapsamında gözaltına alınıp bırakılan Barış Atay'ın rol aldığı Kırmızı Yorgunları adlı tiyatro oyununa sansür uygulandığı iddiası var. Aynı iddiaya göre gerekçe oyunda Barış Atay'ın hükümeti fazlaca eleştirmesi. Haberi izleyelim, iddiaları iki tarafa soracağız.
Ve bu romanları okurken his tarihimizi öğreniyoruz.
Sansür iddiası Barış Atay'ın da oyuncularından olduğu Emek Sahnesi'nin Twitter hesabından duyuruldu. Emek Sahnesi'nin sergilediği oyun Kırmızı Yorgunları ama sansürün oyunla ilgisi yok. Barış Atay'la Barış Atay'ın iktidar aleyhinde çok konuşmasıyla ilgisi var. Açıklamaya göre oyunun sahnelenmesi bu nedenle engellendi. Kocaeli Belediyesi bu nedenle temsil yapılamayacak dedi. Sonrasında ise tiyatro yöneticileri belediye yetkilileriyle görüştü. Aylık programda yer almaması koşuluyla oyunu sahneleyebilirsiniz yanıtı geldi. Emek Sahnesi'nin tavrı ise oyunu geri çekmek oldu.
Oyuna bir sansür mü uygulandı yoksa başka bir sorun mu var? Bunu önce Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanı Ali Yeşildal'a soracağız. Ali Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba Can Bey, iyi akşamlar.
Merhabalar.
Hoş bulduk.
Neden oyuna engel olundu?
Oyunla Can Bey iyi akşamlar diliyorum. Önce iyi yayınlar diliyorum herkese.
İyi akşamlar.
Oyunla ilgili bilgiler bugün saat öğlen sonrası Hürriyet Gazetesi'nde yayınlanan bir haberle, arkadaşların aramasıyla haberim oldu. Daha doğrusu Doğan Haber Ajansı'nın aramasıyla haberim oldu. Haberi okuduktan sonra arkadaşlarla haberleştik. <clears throat> Daha sonrasında tabii haberde birçok iddia var. Benimle konuşulduğu, benim sözlerime yer verilmiş. İlk olarak şunu söyleyeyim bir defa. Orada Ali Yeşildal adına böyle söyledi, şunlar şunları söyledi dediği noktada ben Barış Atay Bey'le ve ekibiyle herhangi bir şekilde bir telefon görüşmesi ya da yüz yüze hiçbir görüşmemiz olmadı Can Bey.
Peki nedir sorun?
Sorun şudur, biz şehir tiyatrolarında, Büyükşehir Belediyesi kültür sanat etkinliklerinde bugüne kadar, yani daha dün akşam Müjdat Gezen Bey'in oyunu vardı bizim salonumuzda. Daha önce Levent Kırca Bey geldi. Önümüzdeki hafta Nazım Hikmet anma programı yapacağız Can Bey. Bütün bu programları yapan biz. Ben sinema televizyon bölüm mezunuyum. Yüksek lisansım da oradan. Bu etkinliklere onay veren biz neden Barış Bey'in programını kaldırmış olabiliriz sizce?
Bir daha sorayım, sorun nedir?
Sorun şudur efendim. Biz salonlarımızın tahsisini ücretsiz olarak ancak sivil toplum kuruluşlarına kanunen tahsis edebiliyoruz. Bunun dışında ticari amaçlı etkinlikler, yani bilet satılarak gelir elde edilecekse bir organizasyonda bununla ilgili sahnenin, yani salonun tahsisiyle ilgili kanunen ücret tahsis ettirmek zorundayız.
Hı hı.
Bu ücret de 1130 TL'lik bir rakamdır Can Bey.
Biz arkadaşımız şöyle salonun ticari olarak kullanılması durumunda, yani bir paralı organizasyon vatandaşa bilet satılıp ve ticari gelir elde edilecekse kanunen biz salonun tahsisi için 1130 lira kanunen para tahsil etmek zorundayız.
Onu alamadınız mı?
İlgili organizasyon biriminden.
Peki bunu yatırmadıkları için mi oyun durduruldu?
Bu sebepten arkadaşlarımız sözlü olarak 5 Şubat'ı rezerve etmişler ve kendilerine şu hesaba belediyenin bu kadar parayı yatırıp makbuzu getirmeleri durumunda rezervasyonun kesinleştirileceği söylenmiş bir hafta önce. O gün bugün bu anlamda herhangi bir ücret falan yatırılmayınca bugün arkadaşlarımız tekrar aramışlar. Bak salonun başka talepler var. Salonun ücreti yatırılmadı, vaz mı geçtiniz şeklinde. Buradaki Emek Tiyatrosu'nun Gebze'deki temsilcileri Barış Bey değil. Biz salonu ücretsiz istiyoruz. Ücretsiz vermezseniz oyunu çekiyoruz deyip oyunu çekmişler. Barış Bey'e bu durumu nasıl aksettirdiler bilmiyorum. Ama bana salonun tahsisiyle ilgili bir evrak göstersinler. Ben bütün iddialarımdan vazgeçeceğim.
Peki yani içerikle ya da Barış Atay'ın kimliğiyle, kişiliğiyle ilgili bir olay değil diyorsunuz.
Böyle bir şey asla böyle bir şey yok. Ben size az önce de açıkladım.
Evet.
Dün akşam, 2 gün önce, iki akşam önce Müjdat Gezen'in Sen Olmasaydın oyunu vardı. Daha siyasi bir oyundu. Kaldı ki bu oyunun herhangi bir siyasi içeriği de yok Can Bey. Yani şu onun dediği Kırmızı Yorgan oyununun siyasi bir içeriği de yok. Kaldı ki bizim o konuda beyefendi de çok iyi biliyor ki daha önce orada MİT Ajans kapsamında bu etkinlikler yapılıyordu. Biz hiçbir şekilde oyunun içiyle dışıyla Birol Güven Bey biliyor bu. Bunlar, onda da var. Hiçbir şekilde böyle bir soru sormadık. Böyle bir hakkımız da yok.
Peki Ali Bey.
Yani ben Kültür Daire Başkanı olarak Nazım Hikmet programı yapılıyor, buna onay verirken neden böyle bir duruma gireyim? Bunu çok merak ediyorum. Bir de arkadaşımıza şu soruyu, evet bu soruyu sorarsanız Ali Yeşildal denen bir adamı tanıyor musunuz?
Evet, biz de bu merakı hemen biz de merak ediyoruz. Aynen, ben de şimdi onu soracağım. Ali Bey çok teşekkür.
Ve yüz yüze hiç geldiniz mi? Telefon bu görüşmeleri nereden çıkardınız?
Peki.
Ben bilmiyorum.
Peki. Peki.
Benimle görüştüğünü ispat etsin, ben istifa edeceğim bu görevden Can Bey.
Peki Ali Bey, hemen soralım. Barış Atay'a dönüyoruz. Oyuncu Barış Atay karşımızda. İyi akşamlar Barış Atay.
İyi akşamlar Can Bey.
Nedir, ne diyorsunuz, dinlediniz? Görüşmedim ki ben diyor Barış Atay'la.
<laughs> Valla dinledim gerçekten. Önce şuna cevap vereyim. Nazım Hikmet anması yapacaklarmış. Öyle şeyler yaparlar mıymış diyorlar da. Bu iktidar döneminde sosyalist yazar, çizer, oyuncular ve şehit devrimciler üzerinden nemalanmak artık moda oldu. O yüzden Nazım Hikmet'in anmasını yapmaları normaldir.
Hı hı.
Önce onu söyleyeyim. Olay şudur, Ali Yeşildal'la görüştüğümü hiçbir zaman iddia etmedim. Hiç manipülasyona gerek yok. Yazdıklarım da çok açık ve net.
Hı hı.
Olay şundan ibaret.
Sahne sorumlumuz ve aynı zamanda oyuncumuz olan Hasan Karakurt, Osman Hamdi Bey sahnesi müdürü Ufuk Bey ile olan koordinasyonu sağlayan arkadaşımızdır. 5 Şubat akşamı Gebze'de oyun oynanacağı konusunda zaten görüşmüşler. Hatta bir sözleşme imzalanmış. Sözleşme doğrudur, para yatırılmadan karşı taraf tarafından imzalanmak üzere bekletiliyor para yatırılana kadar. Hasan da parayı bugün yatıracağını taahhüt etmiş. Bu kadar olay çok netken ve sahne önünde bilet satışına dahi izin verilirken ve bugün biz bu basın açıklamasını yapıp oyunu geri çektiğimizi belirtmeden önce herhangi bir şekilde bakın parayı yatırmazsanız oyun iptal edilir ha diye bir şey söz konusu değilken şu anki açıklamanın para üzerinden dönüyor olması ne yazık ki beni şaşırtmadı açıkçası. Yani böyle bir şey de söyleyeyim. Çünkü sadece parayla ilgili sorunlarda kafalar çalışıyor sanırım karşıda.
Nedir peki oyunun içeriği, hakikaten siyasi mi?
Oyunun içeriği arkadaşı Ali Bey aynı zamanda dramaturg anladığım kadarıyla. <laughs> Oyunun siyasi bir içeriği yok diyor.
Özen Yulan arkadaşımızın oyunu, onu da hatırlatın.
Evet, Özen Yulan'ın oyunlarını okuyanlar mutlaka bir background'da, fonunda Türkiye'nin politik yapısıyla ilgili eleştiriler getirdiklerini bilirler.
Evet.
Evet, birebir propagandist söylemleri olmayan bir oyundur ama 80 sonrası özellikle şu anki arkadaşların da yaratmaya çalıştığı apolitik ortamı ve kaybolan hayatlar üzerine ciddi bir eleştirisi de vardır oyunu. Ama biz oyunun içeriği nedeniyle sansürlendiğimizi de iddia etmedik. Tam olarak şöyle bir konuşma geçmiştir aralarında Ufuk Bey ile Hasan Karakurt'un. Oyunun oynanacağı belirtildikten sonra Ufuk Bey Ali Yeşildal tarafından kalaylandığını, azarlandığını, neden böyle oyunlar getirildiğini, Barış Atay'ın zaten çok konuştuğunu ve böyle bir oyunun oynanmasından rahatsız olduklarını deklare etmiş. Ufuk Bey bunları Hasan'a anlatmış. Daha sonra ama biz ikna ettik adınızın geçmemesi kaydıyla aylık programda oyunun oynanacağını söylediler, izin verdiler demiş. Çünkü bir hafta 10 gün kaldığı için oyuna biz onları ikna ettik Hasan demiş ama parayı mümkünse çok çabuk yatır. Mümkün olduğu kadar elinden geldiği kadar çabuk yatırırsan sıkıntı da olmaz. Para mevzusu budur anladığım kadarıyla. Bütün meseleyi oraya çekmeye çalışılıyor.
Anladım.
Hatta bugün Ufuk Bey bu olay basın açıklaması yapıldıktan sonra Hasan'a ulaşmaya çalışmış. Hiçbirimize ulaşamadığı için benim eski bir öğrencim Samet Göksu'yu arayıp benim başıma patlayacak, beni cezalandıracaklar demiş. Bakın şu ana kadar mişli anlattığım kısımlardan şuraya geçiyorum. Daha sonra numarasını bilmediğim için tanımadığım bir numara olarak açtıktan sonra Ufuk Bey benimle konuştu.
Çok büyüttüğümü, lütfen bu yaptığımız sansür suçlamalarını ya da basın açıklamasını durdurmamı rica etti. Hatta hatırım varsa durdur dedi. Ben de hayır, durdurmayacağımı, burada çok ciddi bir yasaklama ve sansür söz konusu olduğunu ve şu an tam bir devlet memuru olarak kendisine gelen uyarılardan dolayı korkup ağız değiştirdiğini söyledim. Ufuk Bey istediği zaman benimle bu konuda hayır böyle demedin diye konuşabilirdi.
Peki Barış Atay, sizi biz Gezi direnişinden tanıyoruz.
Eğer inanıyorsa.
Daha sonra RETEK soruşturmasından ve çıkışta yaptığınız sert açıklamadan tanıyoruz. Bu sık karşılaştığınız bir durum mu yoksa burada istisnai bir durum mu var?
Yani açıkçası sadece benim değil, bu ülkede sesini çıkaran herkesin karşılaştığı bir durum artık. Yani bugün, daha bugünkü toplantıda bakın sanat konseyi modeli tartışılıyor. Dünya kadar baskı içeren garip bir sanat konseyi modeli. Güya İngiltere'den alıyorlarmış ama İngiltere'de işlerine gelmeyen her şeyi İngiltere'deki modelden çıkarıp alıyorlar. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bu problemin Ufuk Bey tarafından söyleneni deklare ediyorum tekrar. Barolar Birliği toplantısında sanat ve hukuk sempozyumunda söylediğim lafların kendi arkadaşlarını ve kendisini çok rahatsız ettiğini, bütün bu rahatsızlığın da aslında o konuşmadan kaynaklandığını söyleyen gene onlar. Ben Ufuk Bey bir çalışan olduğu için bunları dile getirmeyecektim ama hayatta en nefret ettiğim şey ilkesiz duruştur. Bunu her yerde söyledim, tekrar söylüyorum.
Evet. Pekala, evet, biraz daha netleşmiş oldu. Barış Atay, çok teşekkür ederiz. Kolaylıklar diliyoruz.
Can Dündar, iyi yayınlar diliyorum.
Katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz.